Sarısungur Mahallesi'nde Doğal Yaşam Merkezi. Sokaktaki can dostlarımız için bir doğal yaşam merkezi yapıldı. Çok mutlu olduk, çok sevindik. Can dostlarımızın burada sıcak bir yuvası olacak. Emin ellerde olduğundan emindik açıkçası, yerel yönetimlere çok güveniyorduk bu konuda. Ama son zamanlarda sosyal medyada bazı görüntüler dikkatimizi çekmeye başladı. Yine bir takım söylentiler gelmeye başladı. Buradaki can dostlarımızın yaşam koşulları ile ilgili maalesef çok vahim iddialar söz konusu. Bu durum bizleri çok üzdü. Ben özellikle altında çizmek istiyorum ki Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'nin bu konuyla ilgili bilgisi yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bilgisi olsa onun şefkatine inanıyorum, güveniyorum çünkü illaki müdahale edecektir.
İllaki, illaki.
Tabii böyle bir durum söz konusuysa. Bu gelen iddialar ve görüntüler üzerine sizin yorumlarınızı alalım.
Yani şimdi görüntülerden birinde örneğin ben de izledim. Gerçekten o üzerinde çok güzel pırıl pırıl köpek yapıştırmalarının olduğu hayvan nakil aracıyla birkaç gün önce 49 ölü köpeğin götürülüp gerekli yere gömüldüğü anlatılıyor.
Peki neden öldü o köpekler?
Şimdi onların birçok nedeni olabilir. Ben şunu da hatırlatayım. Bunu fark edenler anında jandarmaya bildiriyorlar. Jandarma gidiyor, yerinde kontrolünü, incelemesini de yapıyor. Yani bu çok kafadan uydurulmuş şeyler değil. Jandarmaya bile bilgi verilmiş, ihbar edilmiş. Jandarmada da bunun kayıtları vardır illaki. Onlar gömülen bölgenin hayvan mezarlığı için ayrıldığını, her şeyin prosedüre uygun olduğunu söylüyorlar. Ama dikkat edilmesi gereken şey şu. Bir günde 49 köpek.
Normal değil.
Normal değil. Eğer bu hızla giderseniz işte 3 ay sonra falan tamam ne güzel her yer tertemiz olur. Hiç köpek popülasyonu falan kalmaz burada. Bu çok korkunç bir şey. Onu vurgulamak için söylüyorum. Mesela diğer bir <clears throat> oradaki görevlilerin görevlerini ihmal ettiklerini demeyelim ama biraz çok umursamadan, çok samimi, içten davranmadan yaptıkları ile ilgili yine görüntüler, konuşmalar, anlatılar var. Örneğin bir köpek alınıyor bulunduğu bir yerden, getiriliyor ve diğer hayvanların yanına şey yapıyor, bırakılıyor. Şimdi bakın o gruplaşmalar çok önemli. Köpekleri gruplandıracaksınız. Yani köpeklerin 100 tanesini, 150 tanesini "Aa ben ne güzel kulübeler yaptım, ne güzel besliyorum" diye bir araya bırakamazsınız. Çünkü bunların içinde gruplaşmalar olacak, alfalar olacak. Yani lider köpek. Şimdi alfa saldırdığı zaman otomatikman onun grubunda ya da çevresinde olan tüm diğer köpekler de çok sessiz, sakin, kendi hallerinde olsalar bile ona uyuyorlar. İşte o şekilde parçalanmış, Gözümün önüne getirmek istemiyorum ama karnı falan yarılmış, iç organları sarkıyor. Müdahale edin diyorlar orada. Çünkü bu köpek daha önce bir mahallede, bir bölgede beslenmiş bölge halkı tarafından ve bunu duyunca derhal müdahale etmeye gidiyorlar. İşte <clears throat> müdahale edemem. İşte verin bana ben götüreyim, biz götürelim. Hayır işte filanca yerden şu kimliğini alacaksınız, şuradan sahipleneceksiniz diye kişinin anlattığına göre yaklaşık 3-3,5 saat bunun peşinde dolaştık diyor.
Ölüyor, hayvan ölüyor.
Bu işlemlerin peşinde dolaştık. Bir de şeyde değil, sadece yapacakları iş o formaliteler o barınak içinde yapılabilecek şeyler değil. Ya şehre gidecekler ya Tepebaşı barınağına, Odunpazarı barınağına, belediyeye, şuna buna.
Orada bir can söz konusu ya.
Müdahale edilmiyor. Görüntüleri de var hayvanın. Çok iç acıtan görüntüler. Ve neyse veterinere, özel bir veterinere yetiştiriyorlar. Ama ameliyat esnasında hayvancağız yaşamını yitiriyor. Şimdi bu örnek bile tek başına, başlı başına bir olay. Yani Konya'daki barınak demeyelim ona, hadi doğal yaşam alanı diyorlar ama biliyorsunuz bir çalışanın kürekle bir hayvana muamelesi bütün ülke çapında yankılandı.
Kafasına vura vura öldürmüş de hayvanı.
Evet, böyle bir şey kabul edilemez. Sonra Seyit Gazi yolunda, Seyit Gazi'ye gidip gelenler, o yolu kullananlar biliyor. Çünkü hayvan barınağı Seyit Gazi yoluna da yakın. En az her gece gündüz 3 tane 4 tane köpek çiğnenmiş, çarpılmış, ezilmiş köpek ölüleri yolların kenarlarında. Bunlar çoğunlukla barınaktan kaçmış köpekler. Şimdi <clears throat> illa ki senin demin dediğin gibi Ayşe Başkan'ın, belediye yetkililerinin birebir bunlardan
Bilgisi.
haber ya da bilgileri demeyeyim ama illaki duymuşlardır. Yani sen, ben, insanlar sosyal medyadan nasıl ulaşabiliyorlarsa onlar da rahatlıkla ulaşabilirler veya kulaklarına birileri fısıldar. <coughs> Çünkü bunun çok vicdani ve siyasi veballeri vardır ve bedeli olur. Hele ki Eskişehir gibi bir yerde, yani bu kadar duyarlı insanların eğitim seviyeleri, duyarlılıkları, hassasiyetleri yüksek insanların gözünde affedilir şeyler olmaz bunlar. Unutulur şeyler de olmaz.
Bir de hayvanların yine ilçelerden toplatılıp getirilirken de bazı görüntüler, vahim görüntüler var ki üst üste istiflenmiş küçücük araçta, çok üzücü.
Maalesef bu da yine isim vereceğim burada, Alpu Belediyesi ve Seyit Gazi Belediyesi. O bölgedeki başıboş hayvanları topluyorlar.
Nasıl diyeyim ben size? <clears throat> 6 kişilik, 8 kişilik de değil. Bir yemek masası büyüklüğünde bir kutu, dolap gibi neyse. İnanın içinden köpekler tek tek çıkıyor ama şey yapamıyorsunuz, inanamıyorsunuz o sayıya. Bu kadar köpeği nasıl bu kutunun içine sığdırdınız? Ama sığdırmışlar. Alpu'dan gelen, üzerlerinde de Alpu Belediyesi, Seyit Gazi Belediyesi logoları, amblemleri, her şeyleri var araçların. Orada da yine <coughs> içeriği görebiliyorsunuz. Tel bir kafesin içine neredeyse 30 tane köpek resmen tıkılmış, istiflenmiş. Naylon iplerle, bu çamaşır ipleri vardır bilirsin. Oradaki tellere bağlanmış her bir hayvan, taşkınlık çıkarmasın diye. İnanın nefes almakta zorluk çekiyorlar. Birbirlerinin üzerine uzanmak zorunda kalmışlar. Bu hayvanları Alpu'dan böyle getiriyorsunuz. Yani Alpu şurada 35-40 kilometre yol. 3 kere de getirin. 3 kere de getirin. Yani nedir bu eziyet, işkence? Şimdi biz hayvanat bahçemiz var değil mi? Ne kadar güzel, sağlıklı hayvanlar orada. Ama onlara kral, kraliçe gibi muamele edip bu alandaki hayvanlara da köle muamelesi yapamazsınız. Yapmamalısınız demiyorum. Bakın yapamazsınız. Eskişehir halkı bunlar artarak devam ederse bunun vebali çok ağır olur.
Çok yazık, gerçekten çok yazık.
Yetkilileri de buradan uyarmak istiyorum. Yani gerekirse artmaya devam ederse bu tür bilgiler, belgeler, görüntüler, bunların üzerinde bundan sonra da ben kendi adıma çok daha fazla ve daha sık durmaya devam edeceğim.
Tabii ki de böyle bir durum karşısında hepimiz tepkili olacağız ve karşısında duracağız. Bir hayvansever olarak zaten en başında can dostlarımızın bu şekilde barınaklara tıkılmasına karşıydım. Hele ki o Konya örneğinden sonra. Lakin bu en son Hayvanları Koruma Kanunu'nda yapılan değişiklikle birlikte hayvanlara yönelik çok fazla saldırılara, sokaklarda eziyetlere maruz kaldığını gördüm. En azından yetkililere, kendi şehrimiz açısından söylüyorum. Eskişehir'deki yerel yöneticilere güvendiğim için, onların vicdanına güvendiğim için en azından hayvancağızların sokaklarda böyle eziyet görmesindense orada doğal yaşam alanlarında, barınaklarda, gözetim altında sağlıklı bir şekilde yaşayabileceğini inandım.
İnan ben de ona çok inandım, çok güvendim. Ben de bundan önce de Yılmaz Hoca zamanında da sık sık bu tür projelerin belediye tarafından yapılması gerektiğini savundum. Olmadı ama <clears throat> bu görüntüleri, bilgileri, paylaşımları okuduktan sonra da şimdi münferit olarak olur. Hayvanlar kavga eder, insanlar da kavga ediyor.
Tabii.
Bir tane, iki tane, üç tane neyse bir şeyler olur istenmeyen olaylar ama 49 tane.
Ama bir günde 40 tane köpeğin gömülmesi normal değil. 49.
Ve bakın bilgi çok önemli bu bilgi.
Bunu ileten şahıs 40-50 tane, 30-40 tane demiyor, 49 tane diyor.
Net rakam söylüyor.
Net rakam söylüyor. Bunu da dikkatinizi çekmek istiyorum. İnşallah biz uyarımızı yapalım. Yetkililer, Sayın Başkan bu konuda hassasiyetlerini gösterip soruşturma demeyeyim ben ilk aşamada ama bir inceleme, bir ne oldu, ne oluyor, ne bitiyor, bu görüntüler nereden çıkıyor, bu sosyal medyadaki paylaşımlar nasıl kaynak ortaya çıkıyor, bunu bir inceletmesi, sonrasında da gerekiyorsa soruşturma açması ve yol yakınken bu işlerin alıp başını gitmesini önlemesi lazım.
Çok vahim, çok yazık gerçekten.